Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd. Gelelim kardeşlerim ikinci şart. La ilahe illallah'ın ikinci şartı. O da nedir kardeşlerim? Diyor ki müellif rahimullah Muhammed bin Abdülvahhab el-Vasabi. Eşşart el-thani. Diyor ki burada el-yakinu el-munafi lişşek. Gayet kolaydır. Bunu bu şekilde tane tane ezberlemeye çalışın kardeşlerim. Öbürü biraz uzun ama bunu mutlaka ezberlemenizi istiyorum. O da nedir? El-yakin el-munafi lişşek. Ne anlamına geliyor bu kardeşlerim? Diyor ki şehadetin ikinci şartı. O da şek ve şüphenin zıttı olan yakindir. Bunu bu şekilde yazın inşallah. Şek ne demek? Şüphe demek. Şüphe demek. Şüphenin zıttı olan yakindir. İkinci şart bu. Sadece bu kadar. Arapçasını istiyorum ve aynı şekilde Türkçesini de istiyorum ve konuştuğunuz başka dil varsa o dilde de bunu bilmenizi istiyorum. Gayret etmeye çalışın inşallah kardeşlerim. Şeyh devamında diyor ki وَذَٰلِكَ بِأَنْ يَكُونَ قَائِلُهَا مُسْتَيَقِّنًا بِمَدْلُولْ هَذِهِ الْكَلِمَةِ يَقِينًا جَازِمًا فَإِنَّ الْاِيمَانَ لَا يُغْنِ ف۪يهِ اِلَّا عِلْمُ الْيَقِينَ لَا عِلْمَ الظَّنِّ فَكَيْفَ اِذَا دَخَلَهُ الشَّكْ. Diyor ki şehadeti söyleyen kişi manasını, yani burada manasını şeksiz şüphesiz yakinen bilmesidir. Çünkü diyor ki iman mutlaka yakinen bilinen ilimle olur. Yakinen bilinen ilimle olur. Zanni ilimle değil. O halde imana şüphe girse nasıl olur? Kardeşlerim, yakin ne demek? Yakin ne demek? Yakinen diyor ya. Yakin bir şeyin doğruluğunda şüphe bulunmayan sabit ve kesin olan inanıştır. Sabit ve kesin olan inanış.
Tekrar ediyorum. Yakin ne demek? Bir şeyin doğruluğunda şüphe bulunmayan, sabit ve kesin olan inanış. Ya da sabit ve kesin inanış. Çünkü kardeşlerim, şüphe bu kesin inanışı bozar. Ve şunu söyleyeyim, şüpheyi vesvese ile kardeşlerim karıştırmayın. Yani vesvese ile şüpheyi karıştırıyorlar. Yani mesela Allah'ın varlığı hakkında vesvese ile imtihan olunan biri gibi. Tıpkı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında birisinin başına geldiği gibi. Bu kişi nasıldı? Sahih Müslim'de geçiyor rivayet. Bu kişi vesvese yüzünden kendisi feci şekilde bunalıma girmişti. Allah konusunda vesvese. Ve bugün de birçok kardeşimiz bunu yaşamakta. Bunun ilacıysa kardeşlerim, tevhidi iyi öğrenip uygulamak. Günahlardan uzak durmak, Kur'an-ı Kerim'i çokça okuyup sabah akşam zikirleri ve duaları okumaktır bunun ilacı. Hani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a geliyorlar. Yanımızda şöyle bir kişi var, Allah hakkında yani kendisini helak edecek, yani böyle hani psikolojisi bozuk. Ve şunu unutmayın ki Şeyh Muhammed bin Salih el-Utheymin söylüyor bunu. Şeytanın en büyük amacı diyor insanı psikolojikman bunalıma sokmaktır. Ve bunu işte bunun ilacı nedir? Az önce söylediğim gibi tevhidi iyi öğrenmek, uygulamak, önemini bilmek, günahlardan uzak durmak. Neden günahlardan uzak durmak? Çünkü şeytan kime musallat eder? İmanı zayıf olan, onu kapmaya çalışır. İmanı kuvvetli olan şeytan hiçbir şey yapamaz. Allah ne diyor? Yani cennetten kovduktan sonra iblise salih olan kullarıma bir şey yapamazsın. Salih kullarım müstesna diyor. Salih olmanın şartlarından nedir? Bütün bu saydıklarımız işte. Tevhid ehli olmak, muvahhid olmak, günahlardan uzak durup takva ehli olmak vesaire. Ve Kur'an-ı Kerim okumak.
Selefi salihin bir tane selefi salihinden bir alim vardı. Her gün okuduğu cüzü tam olarak okuyamadığı için ağlamıştı kendisi. Bunu kendinize edinin ki Şeyhülislam İbn Teymiye Rahimullah diyor ki imanın kuvvetli olması için Kuranı Kerim haricinde en etkili olan şey bilmem diyor. Hani başka şeyler de etkili ama en etkili olan şey budur diyor. Şeyhülislam İbn Teymiye. Ve sabah akşam zikirleri kardeşler. Bazı kardeşlerimiz yaşıyorlar vesvese ve bunu işte ne yapıyorlar? Şek ve şüpheyle karıştırıyorlar. Allah Resulü o adam getirildiğinde, yani getirilmedi de yani o adam hakkında konuşulduğunda ne dedi Allah Resulü? Bu imanın diyor ta kendisi. Çünkü şeytan iman ehliyle özellikle uğraşır. Yani sende bu şey olmazsa sana vesvese verir mi? Ama işte vesvese veriyor. Ondan dolayı kardeşlerim bunu sabah akşam zikirlerinde, dualarında mutlaka ezberleyip bunu uygulayın inşallah. Bir de bazı kardeşlerin de yaşadığı şey var. O da yazanlar oluyor. İşte hocam bende böyle sıkıntılar var diyorlar. O da yani subhanallah içinden böyle Allah'a sövmek geliyor böyle. Subhanallah. Yani bunu bir iki kişi Instagram üzerinden yazanlar oldu. Bunlar hepsi şeytanın verdiği vesvese işte. Bunu şekle, şüpheyle karıştırmayın. Şek bambaşka bir şey. Müellif, devam ediyoruz inşallah. Müellif sonra Hucurat Suresi 15. ayeti zikretmekte. Allah Tebareke ve Teala burada diyor ki, Kâlallahu Teala innemel mu'minûne ellezîne âmenû billahi ve rasûlihi thumme lem yertâbû ve câhedû bi emvâlihim ve enfusihim fî sebîlillah. Ulaike humus sâdikûn. Diyor ki Rabbimiz Tebareke ve Teala, müminler ancak o kimselerdir ki Allah'a ve Resulüne iman ederler. Sonra da asla şüpheye düşmezler. Malları ve canlarıyla Allah yolunda cihad ederler. İşte onlar sadık olanların ta kendileridir.
Müellif kardeşlerim bu ayetle ilgili der ki Allah'a ve Resulüne iman hususunda şüphe etmeme şartı koşulmakta. Şüphe eden ise münafıklardan sayılır. Allah korusun diyor devamında. Sonra münafıkları anlatan Tövbe suresi 45. ayeti zikretmekte metninde. Allah Tebareke ve Teala şöyle buyurmakta. Diyor ki innema yeste'zinuke ellezine la yu'minune billahi vel yevmil ahir vertabet kulubuhum fehum fi raybihim yeteraddedun. Diyor ki Rabbimiz Tebareke ve Teala ancak Allah'a ve ahiret gününe inanmayan, kalpleri şüpheye düşüp kendileri de o şüphelerinin içinde bocalayan kimseler senden izin isterler. Peki kardeşlerim bu ayet kimler hakkında Rabbimiz Azze ve Celle kimler hakkında konuşuyor? Münafıklar hakkında konuşuyor. Ne için izin isterler? Savaşa, cihada katılmamak için. Neden? Kalplerinde şüphe bulunduğu için. Yani bu şüphe şöyle şüphe. Yani dediğim gibi vesveseyle karıştırmayın. Bazı kardeşler vesvese yaşıyorlar Allah hakkında mesela. Ondan sonra kalpleri hemen bunu reddediyor. Hemen böyle kalbinde tövbe estağfurullah. Böyle bir redde bulunuyor. Bu vesvese. Burada bahsedilen münafıklar. Bunlar şeye katılmak, yani cihada çağrıldığında katılmak istemiyorlar. Neden? Kalplerinde şüphe bulunduğu için. Gerçek şüpheyle yani diyorlar hayır ya böyle bir şey olamaz yani. Şimdi gideceğiz cihada katılacağız. Ondan sonra helak olunacağız. Bunun ne mükafatı vardır belki ne şeyi var. Böyle konuşuyor. İşte şek budur. Kalp o şüpheyi böyle kabul ediyor yani. O şeyi tereddüt etmelerini kabul ediyor. Müellif sonra devamında Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği hadisi nakleder. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Müslim'de geçen hadisinde şöyle buyurmakta. Diyor ki Allah Resulü Men laqite min varai hâzel hait yeşhedü en la ilahe illallah musteyakkanen biha kalbuhu febeşşirhu bil cennet. Allah Resulü Ebu Hureyre radıyallahu anh'a dedi ki dışarıda insanlara rastlayıp eğer kim yakinen manasıyla birlikte Allah'tan başka ilah olmadığını kalbiyle şehadet ederse onu cennet ile müjdele diyor. Müellif sonra diyor ki kişinin cennete girmesi için diyor müellif şehadeti telaffuz ederken bunu şüphe etmeden kalbiyle yakinen bilerek yapması şart koşulmakta. Çünkü eğer şart bulunmayıp yerine getirilmezse şarta bağlı olan, burada diyor ya intefe eş-şart ve izâ intefe eş-şart intefe el-meşrut. Yani şart yok olursa, yani bulunmazsa meşrut, yani şarta bağlı olan şey de bulunmayıp yerine getirilmiş olmaz. Anlatabiliyor muyum? Yani ben size şöyle bir misal vereyim. Bu fıkıh usulünde de öğretiliyor. Abdest olmazsa namaz kabul olur mu? Olmaz değil mi? O zaman işte aynısı ve izâ intefe eş-şart intefe el-meşrut. Yani şarta bağlı olan nedir? Namazdır. Peki şart ne? Abdest. Ondan dolayı abdest olmazsa meşrut olan, şarta bağlı olan şey de o da namazdır. O da olmaz yani. Onunla birlikte o da yok sayılmış oluyor yani. Bulunmuyor. Evet. Bugünlük bu kadar kardeşlerim. Ödevleri söyledim. Haftaya inşallah görüşmek üzere. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ilek. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.